Herkese selam dostlar, ben Syklon. Bugün sizlere Nowacs uygulamamızdan nasıl oyun ekleneceğini ve yararlarını konuşacağız. Avantajlarını konuşacağız. İlk öncelikle sitemizden başlayalım. Web tarayıcınıza Nowacs yazarak ulaşabilirsiniz sitemize. Buradan hesap açtıktan sonra kullanıcı paneline geliyoruz. Bakın burada hesabımızın türü yazıyor, üyelik başlangıç ve bitiş tarihi yazıyor. Bir de eklediğimiz oyun sayısı gözüküyor. Burada hesabı ne zaman açtığımız falan gözüküyor. Buradan Discord'umuza giderek veya Telegram'ımıza giderek oyunla ilgili bir probleminiz varsa onun hakkında yardım alabiliyorsunuz. Şimdi satın alma kısmını göstereyim öncelikle. 3 çeşit üyeliğimiz var. Bir tanesi aylık üyelik, bir tanesi sınırsız üyelik, bir tanesi ise ikinci slot paketi. Şimdi hepsinin avantajlarına değineceğiz. Aylık üyelikte oyun ekleyebiliyorsunuz bir ay boyunca. Eklediğiniz oyunlar üyeliğiniz bitince kalıyor fakat Windows'unuzu güncellerseniz veya format türü şeyler yaparsanız oyunları gidiyor. Ama onun dışında kalıyor oyunlarınız. Sınırsız üyelikte ise sınırsız kullanım hakkı, Denuvo'lu oyunlara erişim sağlayabiliyoruz. Mesela Stellar Blade, Demon Slayer Hinokami Chronicles gibi oyunlara erişim sağlayabiliyorsunuz. İkinci slot paketinde ise iki arkadaşsınız ve sınırsız üyelik alacaksınız atıyorum. Bir tanesi sınırsız üyelik, bir tanesi de ikinci slot paketi alırsa iki kişi sınırsız üyeliği kullanabiliyor. Yani ikinci bir Hivit slotu ekliyor kısaca. Böylece ya farklı bilgisayardan gireceksiniz veya arkadaşınız girecekse böyle ikinci slot paketini alarak sınırsız üyeliğin avantajlarından yararlanabilirsiniz. Burada oyun ara kısmı var. Buradan oyun arayabilirsiniz. Mesela bizim bugün ekleyeceğimiz oyun Red Dead Redemption 2. Yazıyorum buraya. Gördüğünüz gibi Red Dead Redemption 2 var. Buradan istediğiniz oyunu aratabilirsiniz. Şimdi uygulamamızı göstereyim yavaştan. Gördüğünüz gibi. Şu an ilk Steam hesabımı göstereceğim. Ki oyuna sahip olmadığımı görün. Bakın. ADR Syklon. Mağazaya yazıyorum. Red Dead Redemption 2 diye. Oyuna sahip değilim gördüğünüz üzere. Kütüphaneme de yazayım. Bakın. Çıkmıyor.
Şimdi hemen ekleyelim Nowacs uygulamamızdan. Şimdi burada ana sayfa kısmı var. Burada hesap durumu aktif mi aktif değil mi o gözüküyor. Satın alım tamamlanmış mı tamamlanmamış mı o gözüküyor. Eklediğiniz oyun sayısı ve üyelik türünüz gözüküyor. Burada sistem bilgileri var. İki faktörlü doğrulama durumu pasif. E-posta doğrulama doğrulandı. Hesap türü premium. Burada ise üyelik detayları var. Ayarlar kısmına gelelim. Buradan Steam dosya yolunu seçip yapılandır derseniz uygulamamızı Steam'inizle eşleştirmiş olursunuz. Böylece oyun ekleyebilirsiniz. Eğer öbür türlü yaparsanız oyununuz Steam'inize gelmez. <clears throat> Şimdi mod kısmına gelmek istiyorum öncelikle. Burada oyun süre takibi var. Oyunu ne kadar oynadığınız gözüküyor. Burada ise FPS performans monitörü var. FPS'iniz, CPU'nuzun yüzde kaç kullanıldığı ve RAM'inizin yüzde kaç kullanıldığı yazıyor. Burada ise ek özellikler var. Kendiniz bakabilirsiniz. Bunların çoğu yakında eklenecek dostlar. Yani şu an çoğu mevcut değil ama ileride eklenecek. Burada başlatıcılar kısmımız var. Buradan bir oyunun başlatıcısını kurabilirsiniz. Atıyorum ben Red Dead Redemption indireceğim. Onun için başlatıcı lazım. Buraya Red Dead Redemption yazıyorum. Bakın Red Dead Redemption 2'nin başlatıcısı çıktı. Buradan başlatıcıyı kurup oynayabiliriz. Online oyunlar kısmında arkadaşınızla oynayacaksanız buradan online fix'i kurup oynayabilirsiniz. Buradan Steam kütüphane diye bir kısım var. Kütüphaneyi tara diyerek oyun ekleyip oyun kaldırabilir veyahut DLC ekleyebilirsiniz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi buradan DLC ekleyebiliyorum, güncelleyebiliyorum ve de oyunu kaldır diyebiliyorum. Gördüğünüz gibi ben kaç oyun eklemişim? 42 oyun eklemişim dostlar. Şimdi videomuzun konusu olan Red Dead Redemption'ı ekleyelim. Buraya yazıyorum Red Dead Redemption diye. Bakın çıktı. Oyunu ekle diyorum. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> aynı hesap bakın. ADR Cyclone. Buraya Red Dead yazdım ve gördüğünüz gibi çıktı. Bakın oyuna sahip değilim hiçbir şekilde.
Maalesef ki ben şu an indiremeyeceğim çünkü bilgisayarımda yerim yok. Ama oyun eklendiğini gösterdim. Zaten önceki videolarda oyunları indirip <clears throat> giriyorum o oyuna. Oradan bakabilirsiniz. Neyse dostlar, bugünkü videonun burada sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.